Evet sevgili izleyiciler, yanımızda yine bu e, spor kulübüne sponsor olmuş bir arkadaşımız var. Bakalım kendisini tanıyalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Nazmi Tan. Ee, Çorumluyum. iki bin dört senesi Almanya'ya geldim. on iki sene gibi mazimiz var. Al
Neyle uğraşıyorsunuz? Hangi işlerle uğraşıyorsunuz? Bugün bu etkinliğe sponsor oldunuz herhalde.
Evet, e, kendi temizlik şirketimiz var. altı seneden beri bu işi yapıyoruz.
Şirketiniz nerede? Ne ismi nedir?
Tan Reinigung Servis. Şirket Erlenbach'ta.
Erlenbach'ta.
Evet.
Müşteri kapasiteniz Türklerden mi oluşuyor, yabancılardan mı oluşuyor? Kimlere hizmet veriyorsunuz?
Genelde yüzde yüz potansiyelde Almanlarla çalışıyorum.
Almanlarla ama Türklere de sponsor oluyorsunuz.
Ama e, aynen aynen. E, bu tür dernekler biliyorsunuz böyle destekle e, büyüyor. Böyle özel konferanslarda yardım etmek her zaman güzel bir olay. Elimizden geldiğince, imkanlar el verdiği müddetçe her zaman yardım etmeye hazırız ve yardım etmeye de mecburuz.
Her yıl mı e, sponsor oluyorsunuz e, bu kulübe?
Gerektiği zaman, telefon açtığı zaman her zaman elimizden geleni yaparız yani.
Peki diğer organizelere, diğer etkinliklere de sponsor oluyor musunuz?
Her tarafa. Yani camimiz olsun, ülkü ocağımız olsun. Yani Türk e, federasyonları altında olan, Türk bayrağı altında olan bütün derneklere elimizden geldiğince.
Peki Avrupa'daki Türklere, Türk gençlere neler söyleyeceksiniz? Spor e, ne demek? Sporu bir kısaca özetler misiniz?
Yani spor, kardeşlik, centilmenlik, dostluk. Yani sporun olduğu yerde her şey var. Güzellik var, barış var. Dedim yani gençlere tavsiyem kahvede şurada burada zaman harcayacaklarına en güzel bir araya gelip spor yapmaları daha mantıklı.
Ee, Avrupa'da Türk gençleri e, bildiğiniz gibi e, uyuşturucu ve kötü yola çoğu düşmüş durumda. Bunları spor kurtarabilir mi?
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yani en ufak bir örnek vereyim. üç beş arkadaş gelip halı sahaya maç yapmaya gitmek varken gençlerimiz kahveye gidiyor. Orada burada biliyorsunuz en ufak bir şeyde bir kere hiç bir şey olmaz, bir kere de bir şey olmaz diye hep başımıza böyle olaylar geldi. Maalesef Avrupa'daki gençlerimiz bu alışkanlıkları var. Temennimiz bunları kötü alışkanlıkları uzatıp güzel bir hayata tamamen erdirmek.
İnşallah. Biz çok teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Size de başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
İyi günler.